Zavallı tavşan. İşte bugün yağan dolu hayvanı ne hale getirmiş. Daha canlı, daha ölmemiş. Bunu veterinere götürelim. Evet. Bu dolu ağaçlardaki kuşları da öldürmüş. Ağaçların altında böyle ölü kuşlar da var. Arabanın hali bu. Camlar parçalanmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 noktada cam kırığı oluşmuş. Halıya rağmen. Bu bir ağacın üçte birinin altında toplananlar. Daha yarısı değil. Dolular böyle. Ağaçların altından topladığımız dolular ve yerdeki ürünler. Çok ciddi hasar var. Çok.